Evet, cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar o bir ee, ee, şey videosudur, duyuru videosudur arkadaşlar. Arkadaşlar ee, size demiştim arkadaşlar diğer videolarımda canlı açamıyorum, omlet arcada'ya e, bağlantı hatası veriyor demiştim. Arkadaşlar YouTube'dan araştırdım araştırdım. Arkadaşlar şimdi e, Nimo T V'den arkadaşlar da YouTube'da da YouTube Nimo T V'den YouTube'a da canlı yayın e, aktarılabiliyormuş arkadaşlar. E, Nimo T V'den canlı yayın açmayı düşünüyorum. E, ne zaman açmayı düşünüyorum? Bu videodan sonra bir deneme canlı yayını açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Herkesi e, beklerim canlı yayına. Deneme canlı yayını işte can, işte ah, söyleyelim arkadaşlar, söyleyemedim arkadaşlar. E, deneme canlı yayını açmayı düşünüyorum. Asıl canlı yayın arkadaşlar yarın olacak. Yarın saat kaçta bilmiyorum olacak arkadaşlar, bilmiyorum. Bu video zaten kısa olacak arkadaşlar. Duyuru videosu zaten. Eee bilmiyorum arkadaşlar yarın saat kaçta. Ee, boş bir yarın işte boş zamanında açarım arkadaşlar, sabah falan beklerim. Ben sonra deneme canlı yayını açacağım. Bu videoyu yükledikten sonra deneme canlı yayını açacağım arkadaşlar. Birkaç kişi gelirse sevinirim deneme canlı yayınına. Ama yarın canlı yayına aboneler gelirse sevinirim arkadaşlar. Aboneler yirmi beş abone gelirse sevinirim. Abi ne oldu ya? Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? Kim geldi? Videoda kasıyor abi. Bir dakika, videoda kasıyor. Bu arada Knockout yorumlarda yazmıştı. Ee, takıma gel demişti. Knockout Reis. Takıma sen takımdan bir kasmayanları at. Ben bir ben dün takımdan çıktığım için arkadaşlar. Şurada da zaten şey var. yedi şey var arkadaşlar. Şuradan bakalım. Ben dün şey yaptığım için Alper Yavuz bir dakika. Bakın. Ee, iki saat on dakika sonra knockout e, e, reis e, iki saat on dakika sonra katılacağım. Boran. Boran dur Boran. Boran bir dakika. Boran da bizi video almış abi. Video almış. Yıkmış bir de videoda. Bir dakika beyler, bir dakika.
Ee, Knockout Reis sen iki saat, ben iki saat on dakika sürem var. Ee, takıma takımlara işte katılamıyorum. iki saat on dakika sonra kasmaları atarsan sevinirim, gelirim takıma iki saat on dakika sonra. Bu arada maç atmak istiyorlarmış. Şöyle bir güçlerimizi eşitleyelim. Videoda şöyle birkaç maç atalım, sonra hemen zaten videoyu yükleyeceğim. Bir maç tek atacağım arkadaşlar. Ah be abi. Neyse. Palapazula ile şu maçımızı atalım. Palapazula. Evet, videoda Palapazula ile maç atıyoruz. Bol şans reis, bol şans. Ah be abi, benim de şöyle bir yüküm orada olsa. Ah be abi, kasıyor ya. Kasıyor abi. Bugün bu videoyu yükledikten sonra Nimo T V'den arkadaşlar deneme canlı yayını açacağım. Nimo T V'ye beklerim herkesi. YouTube'da da bulacak tabi. Hem Nimo T V'den hem YouTube'da o canlı yayın olacak. Omlet'ten açılmıyorum. Ben dedim Nimo'dan açayım. Nimo T V'den de hesap açtık abi, giriş yaptık, kayıt olduk. Kodu, kodu modu yazdık işte. Giriş yaptık, kayıt olduk. Abi bak, onu attırmam. Onu attırmam reis. Onu attırmam ben. <laughs> Reis, reis iki x he. Reis ya. Ben dur bol şans diyeyim sana. Videoda kasıyor çünkü. Şöyle abi güçler birisi gelsin işte, Boran gelsin. Boran'la videoda bir maç atalım. Ah be, Boran, Boran maça girmemiş. Boran. İşte kim gelirse abi videoda da maç atmış oluruz. Videonun konusu olur işte. Hadi bakalım abi, kimse gelmiyor. Neyse abi. Videomuzu kapatıyoruz abi. Deneme canlı yayına herkesi bekliyorum. Deneme olacak zaten. Asıl canlı yayın abi yarın bir buçuk, bir buçuk iki saatlik bir canlı yayın olacak. Sohbet muhabbet ederiz. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kapatıyoruz. Tezgahı kapatıp e, gidiyoruz arkadaşlar. Deneme canlı yayını herkesi beklerim. Deneme canlı yayını da yarım saat falan olacak. E, görüşürüz arkadaşlar. Herkese e, bol kaplı günler diliyorum. Hadi görüşürüz. Hadi kapatıyorum. Görüşürüz. Kapatamıyorum şu an.